altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu dördüncü kısım Hizmet Şartları ve Şekilleri kısmında üçüncü başlığımız arkadaşlar yer değiştirmeler. Yer değiştirmeler başlığının alt başlıkları yer değiştirme suretiyle atanma, karşılıklı olarak yer değiştirme, memurların bir kurumdan diğerine nakilleri, yabancı bir memleket veya uluslararası kuruluşta hizmet alma, bilgilerini arttırmak üzere dış memleketlere gönderilme ve gönderilme esasları, silah altına alınma, terhis edilenlerin görevlerine dönmeleri, vekalet görevi ve aylık verilmesinin şartları, ikinci görev yasağı, ikinci görev verilecek memurlar ve görevler, memurluktan çekilenlerin yeniden atanmaları, emeklilerin yeniden hizmete alınması alt başlıkları var arkadaşlar. Yer değiştirme suretiyle atanma. Kurumlarda yer değiştirme suretiyle atanmalar hizmetlerin gereklerine, özelliklerine, Türkiye'nin ekonomik, sosyal, kültürel ve ulaşım şartları yönünden benzerlik ve yakınlık gösteren iller gruplandırılarak tespit edilen bölgeler arasında adil ve dengeli bir sistem içerisinde yapılır. Yer değiştirme suretiyle atanma kısmında önemli olan aile birliğinin sağlanmasına yönelik eş durumu atamalarıyla ilgili bölüm arkadaşlar. Burada e, yer değiştirme suretiyle atanmaya tabi memurun atandığı yerde eşinin atanacağı teşkilatın bulunmaması ya da teşkilat olmakla birlikte niteliğine uygun münhal bir görev bulunmaması ve ilgilinin de talebi halinde bu personele eşinin görev süresiyle sınırlı olmak üzere, bu da dört yılı geçemiyor, şu şartlarda izin verilebilir. Bütün ek gösterge, zam ve tazminatları maaşından kanuni kesintiler düşüldükten sonra kalan net miktarının yüzde altmışını olağanüstü hal bölgesine dahil illere ve bu illere mücavir olarak belirlenen illerde görevli olanlara ödeniyor. Net miktarın yüzde altmışı ödeniyor o hal bölgesinde çalışanlara. Eğer eşleri kalkınmada birinci derecede öncelikli yörelerde görevli ise onlara maaşlarının yüzde ellisi ödeniyor. Kalkınmada e, ikinci derece öncelikli yörelerde görevli olanlara ise maaşının yüzde yirmi beşi kurumlarınca kadro tasarrufundan ödeniyor. Eşleri diğer yörelerde görevli olanlar ise e, e, maaş verilmiyor arkadaşlar. Ücretsiz izinli sayılıyor. Karşılıklı olarak yer değiştirme. Aynı kurumun başka başka yerlerde bulunan aynı sınıftaki memurları karşılıklı olarak yer değiştirme suretiyle atanmalarını isteyebilirler. Bu isteğin yerine getirilmesi atamaya yetkili amirlerince uygun bulunmasına bağlıdır.
Memurların bir kurumdan diğerine nakilleri. Memurların bu kanuna, yani altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi kurumlar arasında kurumların muvaffakatı ile kazanılmış hak dereceleri üzerinden ve altmış sekizinci maddedeki derece yükselmesi ile ilgili esaslar çerçevesinde derece yükselmesi suretiyle bulundukları sınıftan veya öğrenim durumu itibariyle girebilecekleri sınıftan bir kadroya nakilleri mümkündür. Kazanılmış hak derecelerinin altındaki derecelere atanabilmeleri için ise atanacakları kadro derecesi ile kazanılmış hak dereceleri arasındaki farkın üç dereceden çok olmaması ve memurların isteği de şarttır. Yabancı bir memlekette veya uluslararası kuruluşta hizmet alma, yabancı memleketlerin resmi kurumları veya uluslararası kuruluşlarda kurumlarının muvaffakatı ile görev alacak memurlara ilgili bakanın onayı ile, bu onay her üç yılda bir e, yenilenir. E, memuriyeti süresince yabancı memleketlerin resmi kurumlarında on yıla, uluslararası kuruluşlarda yirmi bir yıla kadar aylıksız izin verilebilir. Bu fıkraya göre izin alan memurların kadro ile ilişkileri devam eder ve yabancı memleketlerde veya uluslararası kuruluşlarda görevde geçen süreler için emeklilik hakları beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanunun otuz birinci maddesi hükümlerine uyulmak kaydıyla saklı kalır. Bilgilerini arttırmak üzere dış memleketlere gönderilme. Mesleklerine ait öğrenimi bitirerek devlet memurluğuna alınmış ve asli memur olarak atanmış olanlardan mesleklerine ait hizmetlerde yetiştirilmek, eğitilmek, bilgilerini arttırmak veya staj yapmak üzere dış memleketlere A. Kurumlarınca açılacak seçme veya yarışma sınavlarında başarı gösterenlere, B. Dış burslara dayanılarak gönderilenlere iki yıla kadar ayrılma müsaadesi verilebilir. Gerekirse bu süre en çok bir kat uzatılabilir. yetmiş sekizinci maddede yazılı olanlar kadrolarında kalırlar. Kadro karşılığı sözleşme ile istihdam edilenlerin sözleşmeleri devam eder. Ve şahsen özel burs sağlayan ve bu burstan istifade etmesi için kurumlarınca kendilerine maaşsız izin verilmesi uygun görülenler hariç, aylık ve diğer her türlü ödemeleri ile sözleşme ücretlerinin kanuni kesintilerinden sonra kalan net tutarın yüzde altmışını kurumlarından alırlar. Bunların kademe ilerlemesi, emeklilik ve diğer bütün hakları ve yükümlülükleri devam eder. İzin bitiminde yol süresi hariç on beş gün içinde görevlerine dönerler. Bunlardan kurumlarınca kendilerine maaşsız izin verilmesi uygun görülenlerin bu süreleri keseneklerinin ve karşılıklarının kendileri tarafından her ay Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı'na gönderilmesini kabul etmeleri şartıyla emeklilik yönünden eski derecelerinde değerlendirilir.
Kurumlarınca gönderilenlerden uluslararası kuruluşlarda staj yapan ve çalışma esas ve usulleri ile misyon şeflikleriyle ilişkileri Devlet Personel Başkanlığı'nın görüşü üzerine Dışişleri Bakanlığı'nca belirlenen memurlara gittikleri ülkelerde sürekli görevde bulunan ve dokuzuncu derecenin birinci kademesinden aylık alan meslek memurlarına ödenmekte olan yurtdışı aylığı tutarı diğerlerine bu tutarın üçte ikisi ödenir. Şahsen özel burs sağlayan ve bu burstan istifade etmesi için kendilerine maaşsız izin verilenler ile Cumhurbaşkanınca kurumlar itibariyle belirlenen kontenjan dışında gönderilenler hariç olmak üzere burslu gidenlerin aldıkları burs miktarları bu miktarın altında ise aradaki fark kurumlarınca kendilerine ayrıca ödenir. Bu suretle yapılacak fark ödeme her türlü vergiden müstesnadır. Sürelerinin bitiminde görevlerine başlamayanlar çekilmiş sayılırlar. Bu suretle çekilmiş sayılanlar aylık ve yol giderleri de dahil olmak üzere kendilerine kurumlarınca yapılmış bulunan bütün masrafları iki kat olarak ödemeye mecburdurlar. Yine görevlerine başlayıp da yükümlü bulundukları mecburi hizmetini bitirmeden ayrılanlar veya bir ceza sebebi ile memurluktan çıkarılmış olanlar mecburi hizmetlerinin eksik kalan kısmı ile orantılı miktarı iki kat olarak ödemek zorundadırlar. Bilgilerini artırmak üzere dış memleketlere gönderilme esasları. Şahsen özel burs sağlayan ve bu burstan istifade etmesi için kendilerine maaşsız izin verilenler dışında her yıl yurt dışına gönderilebilecek devlet memurlarının kurumlar itibariyle sayıları Cumhurbaşkanı kararı ile belirlenir. Silah altına alınma. Hazarda ve seferde muvazzaflık hizmeti dışında silah altına alınan devlet memurları silah altında bulundukları sürece izinli sayılırlar. Terhis edilenlerin görevlerine dönmeleri, hazarda eğitim ve manevra maksadıyla veya seferde muvazzaflık hizmeti dışında silah altına alınan memurların terhislerinden sonra görevlerine başlamaları altmış iki ve altmış üçüncü maddelerin yer değiştirme suretiyle atama ilişkin hükümlerine tabidir. Muvazzaf askerliğe ayrılan memurların terhislerinde göreve başlatılmaları ile muvazzaf askerlikte geçen sürelerin kademe ve derece intibaklarının değerlendirilmesi. Devlet memuru iken muvazzaf askerlik hizmetini yapmak üzere silah altına alınanlardan askerlik görevini tamamlayıp memuriyete dönmek isteyenler terhis tarihinden itibaren otuz gün içinde kurumlarına başvurmak ve kurumları da başvurma tarihinden itibaren azami otuz gün içinde ilgilileri göreve başlatmak zorundadırlar.
Vekalet görevi ve aylık verilmesinin şartları. Memurların kanuni izin, geçici görev, disiplin cezası uygulaması veya görevden uzaklaştırma nedenleriyle işlerinden geçici olarak ayrılmaları halinde yerlerine kurum içinden veya diğer kurumlardan veya açıktan vekil atanabilir. Bir görevin memurlar eliyle vekaleten yürütülmesi halinde aylıksız vekalet asıldır. İkinci görev yasağı memurlara bu kanuna tabi kurumlarda sermayesinin tamamı devlet tarafından verilmek suretiyle kurulan iktisadi kurumlar ile sermayesinin yarısından fazlası devlete ait bankalarda, özel kanunlarla veya Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle kurulan banka ve kuruluşlarda, bu bentlerde yazılı idare kuruluş ve bankalar tarafından sermayelerinin yarısından fazlasına katılmak suretiyle kurulan kuruluşlarla bunların aynı oranda katılmaları ile vücut bulan kurumlarda ikinci görev verilemez. Bu kurumlardan her ne ad ile olursa olsun para ödenemez ve yarar sağlanamaz. Ancak bu kanunun memurlara ikinci görev verilmesini öngören hükümleri ile hakem, tasfiye memuru ve bilirkişilere takdir olunan İl Genel Meclisi ve İl Daimi Encümeni Başkanları özel kanunlarla veya Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle kurulan ve asli görevlerinin devamı niteliğinde olmayan çeşitli kurul, komisyon, heyet ve jüri çalışmalarına üniversiteler, akademiler, Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü ve özel kanunlarla veya Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ile kurulan araştırma kurumları tarafından idare ile ilgili olarak yapılan inceleme ve araştırma çalışmalarına katılanlar için özel kanunlarınca gösterilen ve bu kanunlara dayanılarak tespit edilen ücretlerin ödenmesine ilişkin hükümler saklıdır. İkinci görev verilecek memurlar ve görevler. Asıl görevlerinin yanında tabiplere il ve ilçe sağlık müdürlüğü, il sağlık müdür yardımcılığı, halk sağlığı müdürlüğü, halk sağlığı müdür yardımcılığı, sağlık grup başkanlığı, baştabiplik, baştabip yardımcılığı ile İl Sağlık ve Halk Sağlığı Müdürlüklerinde ilgili mevzuatı uyarınca tabipler tarafından yürütülmesi öngörülen şube müdürlükleri, diş hekimlerine ve veterinerlere meslekleri ile ilgili baştabiplik, veteriner, diş hekimi ve eczacılara baştabip yardımcılığı, öğretmenlere okul ve enstitü müdürlüğü, baş yardımcılığı ve yardımcılığı görevleri ikinci görev olarak yaptırılabilir.
Kadroları kaldırılan devlet memurları. Kadrosu kaldırılan memurlar en geç altı ay içinde kendi kurumlarında niteliklerine uygun bir kadroya atanırlar. Bu memurlar kurumlarında atama imkanı bulunmaması halinde aynı süre içerisinde, yani altı ay içinde başka bir kurumdaki kadrolara atanmak üzere Devlet Personel Başkanlığı'na bildirilir. Bunlar atama işlemi yapılıncaya kadar kurumlarında niteliklerine uygun işlerde çalıştırılır ve yeni bir kadroya atanıncaya kadar eski kadrolarına ait mali haklardan ve sosyal yardımlardan yararlanmaya devam ederler. Diğer kamu kurum ve kuruluşlarına atanmak üzere Devlet Personel Başkanlığı'na bildirilen memurların yüz doksan sayılı kanun hükmünde kararname kapsamında bulunan kamu kurum ve kuruluşlarının boş kadrolarından Devlet Personel Başkanlığı'nca tespit edilen kadroya anılan başkanlık tarafından kırk beş gün içinde ataması teklif edilir. Devlet Personel Başkanlığı tarafından gönderilen atama teklif yazısının atamayı yapacak kamu kurum ve kuruluşuna intikalinden itibaren otuz gün içinde bu kurum ve kuruluş tarafından atama işlemlerinin yapılması zorunludur. Bunlardan ünvanları müdür ve daha üst olanlar ile danışma işlevlerine ilişkin kadrolarda çalışanlar araştırmacı kadrolarına, diğerleri ise durumlarına uygun kadrolara atanırlar. Memurluktan çekilenlerin yeniden atanmaları. İki defadan fazla olmamak üzere memurluktan kendi istekleriyle çekilenlerden veya bu kanun hükümlerine göre çekilmiş sayılanlardan tekrar memurluğa dönmek isteyenler ayrıldıkları sınıfta boş kadro bulunmak ve bu sınıfın niteliklerini taşımak şartıyla ayrıldıkları tarihte almakta oldukları aylık derecesine eşit bir derecenin aynı kademesine veya yetmiş birinci madde hükümlerine uyulmak suretiyle diğer bir sınıfta eşit derecedeki kadrolara atanabilirler. Emeklilerin yeniden hizmete alınması. Türkiye Cumhuriyeti Emekli Sandığı Kanunu hükümlerine göre emekli olanlardan beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanunun yüz dördüncü maddesine göre emeklilikle ilgili görevlere yeniden atanamayacaklar hariç sınıfında yazılı nitelikleri taşımakta bulunanlar kanunun doksan ikinci maddesi hükümlerine göre kurumlarda boş kadro bulunmak şartıyla yeniden memurluğa alınabilirler.
Eşi kalkınmada birinci derecede öncelikli bir yere tayin olunan Ayşe Hanım, eşinin atandığı yerde kendisinin atanacağı bir teşkilatın olmaması sebebiyle eşinin görev süresi boyunca kurumundan izin talep etmiştir. Bu süreçte Ayşe Hanım'a altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre net miktar üzerinden nasıl bir ödeme yapılmalıdır? A. yüzde seksen oranında ödeme yapılmalıdır. B. yüzde yetmiş oranında ödeme yapılmalıdır. C. yüzde altmış oranında ödeme yapılmalıdır. D. yüzde elli oranında ödeme yapılmalıdır. E. yüzde kırk oranında ödeme yapılmalıdır. Arkadaşlar, kalkınmada birinci derecede öncelikli bir yerde çalışıyorsa eşi, e, izin alan personele yüzde elli oranında ödeme yapılır. Yabancı memleketlerin resmi kurumları veya uluslararası kuruluşlarda kurumlarının muvaffakati ile görev alacak memurlara ilgili bakanın onayı ile memuriyeti süresince yabancı memleketlerin resmi kurumlarında nokta nokta yıla, uluslararası kuruluşlarda nokta nokta yıla kadar aylıksız izin verilebilir. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre yukarıdaki boşluğa getirilmesi gereken rakamlar hangileridir? Yabancı memleketlerin resmi kurumları veya uluslararası kuruluşlarda kurumların muvaffakati ile görev alacak memurlara ilgili bakanın onayı ile memuriyeti süresince yabancı memleketlerin resmi kurumlarında on yıla, uluslararası kuruluşlarda yirmi bir yıla kadar aylıksız izin verilebilir. yetmiş yedinci maddeye göre arkadaşlar on ve yirmi birin olduğu seçenek D seçeneği. Doğru cevabımız bu soruda D seçeneği. Yabancı memleketlerin resmi kurumları ve uluslararası kuruluşlarda kurumların muvaffakati ile görev alacak memurlara ilgili bakanın onayı ile memuriyeti süresince yabancı memleketlerin resmi kurumlarında on yıla, uluslararası kuruluşlarda yirmi bir yıla kadar aylıksız izin verilebilir. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre yukarıdaki ifadede geçen bakan onayı, ilgili bakan onayı kaç yılda bir yenilenmek zorundadır? A. iki yılda bir yenilenir. B. üç yılda bir yenilenir. C. dört yılda bir yenilenir. D. beş yılda bir yenilenir. E. altı yılda bir yenilenir. Doğrusu arkadaşlar bunun üç yılda bir yenilenir ilgili bakan onayı. Doğru cevabımız B seçeneği bu soruda.
altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre mesleklerine ait öğrenimini bitirerek devlet memurluğuna alınmış ve asli memur olarak atanmış olanlardan mesleklerine ait hizmetlerde yetiştirilmek, eğitilmek, bilgilerini arttırmak üzere dış memleketlere gönderilenlere ne kadar ayrılma müsaadesi verilebilir? A. üç aya kadar, gerekirse bu süre en çok iki kat uzatılabilir. B. altı aya kadar, gerekirse bu süre en çok bir kat uzatılabilir. C. bir yıla kadar, gerekirse bu süre en çok iki kat uzatılabilir. D. on sekiz aya kadar, gerekirse bu süre en çok iki kat uzatılabilir. E. iki yıla kadar, gerekirse bu süre en çok bir kat uzatılabilir. yetmiş sekizinci maddeye göre arkadaşlar mesleklerine ait öğrenimini bitirerek devlet memurluğuna alınmış ve asli memur olarak atanmış olanlardan mesleklerine ait hizmetlerde yetiştirilmek, eğitilmek, bilgilerini arttırmak veya staj yapmak üzere dış memleketlere kurumlarınca açılacak seçme veya yarışma sınavlarında başarı gösterenlere, dış burslara dayanılarak gönderilenlere iki yıla kadar ayrılma müsaadesi verilebilir. E, gerekirse bu süre en çok bir kat uzatılabilir. E, iki yıl ve e, bir kat ifadeleri E seçeneğinde var arkadaşlar. Doğru cevabımız bu soruda E seçeneği. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi memurlara asıl görevlerinin yanında ikinci görev olarak verilemez? A. Tabiplere İl ve İlçe Sağlık Müdürlüğü, B. Tabiplere Halk Sağlığı Müdürlüğü Sağlık Grup Başkanlığı, C. Diş hekimlere ve veterinerlere meslekleri ile ilgili baştabiplik, D. Veteriner, diş hekimi ve eczacılara baştabip yardımcılığı, E. Öğretmenlere şube müdürlüğü, il müdürlüğü. Doğru cevap arkadaşlar yanlış olan ifade, yani ikinci görev olarak verilemeyen öğretmenlere şube müdürlüğü ve il müdürlüğü ikinci görev olarak verilemez. Doğru cevabımız E seçeneği.